Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber UCL etkinliği, Team of the Week etkinliği, hangi oyuncular gelecek, nasıl olacak hepsini konuşacağız arkadaşlar. Bilgilendirme videolarının devamı için bu videoyu sizlerden yine 31 beğeni bekliyorum. Eğer bu videoda 31 beğeni istemeyi özlemişim abi. Bilgilendirme yok ne zamandır. 100 yıllık etkinlik gelirse arkadaşlar 31 beğeniyi geçebilirseniz, eğer bunu başarabilirseniz UCL etkinliği bilgilendirmesi gibi böyle bilgilendirmeler gelecek. İnanılmaz şeyler, inanılmaz haberler vereceğim. Manyak bir şey var. Benim de 2020 Aralık ayından beri beklediğim bir oyuncu var. Yıllardır adamın kartı gelmiyor. Gerçekten yıl oldu ya. Bir oyuncunun yıllardır kartı gelmiyor ve sonunda geldi. Herhalde EA ile arasında hiçbir problem kalmadı büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar eğer bu kanala hala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi sizlerle birlikte etkinlik bilgilendirmemize başlayacağız. Ama ana sayfaya girelim, size bir şey göstereceğim. Zarar ettim mi etmedim mi bilmiyorum. Yarın da Ultimate Totili falan filan böyle gen yükseltme yapacağız. Her şeyi yapacağız yarın. Hesap fena coşacak. Yarın hesabımın halini çok güzel göreceksiniz. Ronaldo'yu sattım bu arada. Nasıl, yanlış bir karar mı doğru mu bilmiyorum. Elimize ne kadar coins gelmiş? 26 milyon gelmiş ve coins 100 milyonu geçti. Coins 100 milyonu geçti. Ronaldo'nun değeri artmış mıdır düşmüş müdür bilmiyorum. Ben bakacağım ama o an satayım dedim. Çok artmıştı çünkü yani bir normal fiyatına göre yükselmişti. Şu an kaçtır hiçbir fikrim şu an çok yok. 28 diyor. Bakalım şu an satsan 30'a satarsın. Yok, zarar değil. Zararda değiliz. İyi iyi. Fena değil. Biraz düşüyor, biraz artıyor falan. Yakın fiyatı satmışım ben de. 102 milyonumuz doldu arkadaşlar. Şimdi UCL etkinliğine bakalım. Resmi oyuncular da belli. Hemen geçelim. FM Joker'i de bayağı bir özlemiştik. Yine FM Joker'deyiz. FM Joker'e buradan kalp yapalım. Videolarını izleyin adamım. Yorum yapın bizden. O bu ara az izleniyor galiba çünkü. Bir like for this card demiş. Bu arada bu video oyuncular açıklanmadan çekildi. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Sonra resmi oyuncuları göstereceğim size. Zaten FM Joker çok biliyor oyuncuları, biliyorsunuz. Muhammed Salah'ın sağ ortası 98'lik kartı bence çok yakışır. Sağ kanatı da yakışır. UCL Salah isteyen herkes bu videoya bir like'ını atsın. Belki de gelmiştir ya da gelecektir bilmiyorum ama bu Salah çok güzel duruyor. Bu kart için herkes like atsın. Ben de bu videoya like atıyorum. Siz de bu video benim videomu atabilirsiniz. Ben like'ımı attım, geldim arkadaşlar FM Joker'in videosuna. Şimdi Defender, defans oyuncusu açıyor bu arada FM Joker. Kim çıkmış? Paketten herhalde iyi birisini çıkarmış. Defender'dan nasıl? Aa, normal 80 artı da çıkabiliyor ya. Oradan normal Ronaldo çıkmış adama. Bu arada arkadaşlar Ronaldo diyor ki abone olun ve like atın. Haydi bu videoya abone olun ve like atın. Yani kanala abone değilseniz abone olun ve videoya like atın. Ronaldo istiyor yani, 31 like'ı geçmek zorundayız. Sonrasında 2000-3000 devam ki yani. Hadi. İşte EA Sports'tan resmi paylaşım geldi ve UEFA Şampiyonlar Ligi FIFA Mobile'ye geri dönüyor dedi EA Sports. Şimdi Nmecha, Wolfsburg'dan futbolcu. Şampiyonlar Ligi'nde bu yıl oynamış her takımdan oyuncu gelebilir. Çünkü elenmiş takımlardan oyuncular var. O yüzden her takım gelebilir. Beşiktaş'tan oyuncu da gelebilir. Keşke gelse, çok güzel olur. Bayağı güzel olur. Gelebilir bu arada. Gravenberch'i gördük. Adeyemi'yi gördük. Buraları birazcık dediğim gibi hızlı hızlı geçeceğim. Hermoso, Hakim Ziyech var. Gerçekten fena duruyor. Skriniar, Kimpembe. Kimpembe de geldi.
Bu yılın bana göre şu an Ballon d'Or verilse alması gereken isim Benzema. Bu yılın bence şu ana kadar en iyisi. Benzema'nın kartı keşke santrafor olarak gelse ki daha belli değil. Belki santrafor olarak da gelebilir. Muhammed Salah'ın 98'lik kartı en iyi ilk 5'e kesinlikle sokacağım isim Salah. Hatta ilk 3'e bile girebilir. Ama bence en iyisi net Benzema. Lewandowski de girer. Yani bu Benzema, Salah ve Lewandowski kesinlikle ve kesinlikle ilk 3'te hangisi Şampiyonlar Ligi'ni alırsa, ona Ballon d'Or verilirse tamamen hak etmiş olur. Hepsi kim hangi takım kazanırsa, Bayern kazanırsa Leva, Real Madrid kazanırsa Benzema, Liverpool kazanırsa da Salah. Tabii daha Dünya Kupası var. Dünya Kupası bu yıl bakılacak mı bakılmayacak mı bilmiyorum. Bunları bu Instagram sayfasından almış. Bu arada Messi de like istiyor. Hadi Ronaldo'cular bak, ikisi de elendi zaten. Ronaldo da elendi, Messi de elendi. Onlara bir mutlu edelim. İsteklerini yerine getirelim. Like'ımızı atalım arkadaşlar. Bak hala 31 geçmemiş olabiliriz. Yeni bilgilendirmeler çok önemli çünkü. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi EA Sports Team of the Week oyuncularını açıkladı ve Ronaldo, Szczesny, Parejo, Ginter, Ferran Torres, Forsberg, Grifo, Cody, Bugigard, Cash, Harit. Oyuncuların isimlerini nedense söyleyemiyorum şu an, bilmiyorum. Ama Ronaldo geliyor, Ronaldo. Adamın bir kartı gidiyor başka bir yere geliyor. Team of the Week hat-trick yaptı biliyorsunuz Tottenham'a karşı. Lig performanslarına göre geliyor haftanın takımı da. Ronaldo geliyor. Benim de bayağı bir Team of the Week paketi biriktirdim. Yani çok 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 fazla olmasa biraz var arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde. İki tane garanti oyuncu falan açacağız. Bunlardan kimler çıkar tahminlerinizi yorumlara yazın. Belki bir Ronaldo çıkartırız. Daha dün Ronaldo çıkarma videosu attık. Yani belli olmaz, çıkar mı çıkar. Hazırlıyoruz Team of the Week paketlerini ve burada Ronaldo'yu görüyoruz şu anda. Ve arkadaşlar işte bu videonun en güzel kısmı, bunlar resmi açıklamalar. Tamamen resmi açıklamalar. Size oyuncuları sayıyorum. Brozovic, Carvajal, Haller, Hazard, Mahrez, Matip, Navas, Pepe, Sane, Ter Stegen, Koke. Birisini atladım. Birisini atladım ama arkadaşlar ona bir zoom yapalım. Ona zoom yapabilir miyim bilmiyorum. Onu nasıl yakından gösterebilirim, neler yapabilirim onun için bilmiyorum. Şu soldaki, şu en soldaki arkadaşlar. Görüyor musunuz onu? O nedir öyle ya? Böyle bir şey var mı ya? İşte Zlatan, işte İbrahimovic. Yıllar sonra oyuna bir özel kartı geliyor. Ben yıllardır bunu bekliyorum zaten. Benim yıllardır beklediğim adam bu zaten. Arkadaşlar kim gelirse gelsin. En kötü Fernando Torres gelene kadar Zlatan İbrahimovic'i ilk 11'ime koyacağım. Oynatacağım. Sabaha kadar oynatırım. Senelerce oynatırım. Sonunda geldi, sonunda bu adamın kartı ya. Bu adamı fullleyeceğim, oynatacağım abi ya. Yemin ederim o kadar mutluyum ki sonunda Zlatan İbrahimovic oyunda. Zlatan İbrahimovic özel güzel yorumlar atın. Çünkü hep beraber bekliyorduk. Gerçekten bir iki yıldır Zlatan kartı bekliyoruz. Her türlü gelebilecek etkinlikte bekliyorduk ya. O yüzden herkes like'ları yardırsın ve yorumlarda belirtin. Benimle beraber özellikle Zlatan'ı bekleyenler, sırf benim için bile bekleyenler vardı aranızda biliyorum. Yorumlarda buluşalım sizlerle. O İbrahimovic ile ilgili yorumlarınıza kalp koyacağım. Yani o zamanları biliyorsunuz. Bayağıdır bekliyoruz çünkü adamın kartı gelmedi gelmedi. Yayınlarda bekledik, öyle bekledik, böyle bekledik, gelmedi. Ama sonunda geldi. Kendini de ya bana benzetmiş kendini de ya, saçı falan yani bana benzetmiş kendini de. Neyse hemen arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte oyunumuza geçelim ama İbrahimovic'e özel
Çok şey bekliyorum sizden, haberiniz olsun. Ben bunu alacağım, bam diye oynatacağım çünkü full benim kadromda kalacak bu adam. İlk defa bir etkinlikte gelecek oyuncu bu kadar kadroma koymak için heyecanlıyım ya. Gerçekten oyuncuyu kadroma koymak için heyecanlıyım. Normalde oyuncular güzel görünür, kaliteli oyuncular gelir ama ben o oyuncular oyunda bulunacağı için mutlu olurum. Kadroma koymak için değil, ana kadromda %100 oynatacağım için değil. İlk defa çok uzun zamandan beri böyle bir his yaşıyorum ve bu his beni inanılmaz mutlu ediyor açıkçası. Şimdi ben buradan bir mağazaya gireceğim. Team of the Year'a hiç bakmayacağız şu anda. Çünkü Team of the Year'a ben birazdan, yani sizlerle beraber Team of the Year'a zaten bakacağım. Ben videoyu çekeceğim. Siz onu yarın izleyeceksiniz. Çok güzel bir video çekeceğim. Yani her şeyi alacağım. Zaten öyle şeyler yapacağım ki arkadaşlar, manyak olaylar yaşanacak. Yani forvet puanım kaç olmuş ona da bir bakalım. Buradan da paket açılımı da yapacağız. Tabii şu anda değil. Forvet puanım 5000'e çok yakın bu arada. Yani bir tane şu paketten açsam yeterli olacak. Ultimate TOTY en iyilerini alabilecek miyiz? Daha yüksek bir Ultimate TOTY almaya çalışacağım. Sürekli onlara bakacağım falan. Bir sürü şey yapacağım arkadaşlar. Benim kadromda görmüş olduğunuz gibi zaten bu şekilde Team of the Year paketi varsa açabilirim. Çünkü zaten gen yükseltmede bayağı bir coşacağımız için şu an hadi Team of the Year'a girmeyeceğim dedim. Bayağı girmedim yani şu anda. Team of the Year paketi varsa açalım. Forvet'ten açalım hatta. Evet, forvet. İki paket sonra garanti yok. Evet. İki tane açacağım. Ne çıkarsa çıksın açıyorum abi. Ne çıkarsa çıksın açıyorum. İlk paket geliyor. Ronaldo geliyormuş. Gelmesin artık. İstemiyorum abi. Başlığa ne koyacağım? O kadar video var. Bir de başlığa Ronaldo mu ekleyeceğiz yani? Ben forvetten devam ettim. Aslında başka bir paket de açmam gerekebilirdi ama ben forvet açtım ve gelmedi. 50'şer bin coins'lik iki tane paket açtık. Forvet puanını da bayağı bir yükselttik. Arkadaşlar şu anlık bu şekilde, daha buradan etkinlikte oynayacağız zaten. Kaç forvet puanı gelecekmiş? Evet, yine sürekli 75 forvet puanı veriyor bu arada. Çok ilginç. Demek ki o durumdayız şu anda. Tam 100 forvet puanı eksik kalacak. Onu da cevherle falan halledeceğiz ya da belki başka bir yoldan falan buluruz ama zor gibi görünüyor. Arkadaşlar yani şu etkinlik gerçekten bomba olacak. Buradaki oyuncuyu da biliyorsunuz. Ve burada bu arada hani her 500 yıldız biletinde bir tane buradan bir şey veriyor. Buradaki veren ne ödülü veriyor bilmiyorum. Herhalde beceri geliştirisi. Oo, rastgele 10 beceri geliştirisi veriyor. Kanka hiçbir şey vermeseydim ben de bir şey veriyor sandım. Bir de 500 yıldız kredisine. Bari 1000 yıldız bilet kredisine bir elit oyuncu falan verseydi. Yani böyle bu kadar düşük ödülü ben çok saçma buldum açıkçası. UEFA Avrupa Ligi paketimde var mıdır acaba? Ya varsa onu da açalım ya. Var, iki tane var hem de. Allah Allah, nereden çıktı iki tane paket? Oha, bir dakika aç. Aç bakalım ne gelecek. İki tane varmış. Açalım abi, bu videoda açabiliriz. Polonya'ya gidiyor Lewandowski. <laughs> Tabii ki o yok abi. Legia Varşova'dan bir oyuncuysa. O 86 fena değil. Bir daha açalım. Bir dakika abi, şu an benim kaç paketi? Oğlum Hacı'yı alıyorum lan ben neredeyse. Şu an bu arada hala etkinlikte bir şeyler yapabiliyorsam Hacı'yı alıyorum. Çok güzel olur abi. Şimdi kime gidiyor bilmiyorum. Ben 15 paket açıp Hacı'yı alabilirim. Yarınki videoda Hacı görebilirsiniz. Stoper Alaba mı? Yok. Alaba yok ya. Hiçbir oyuncu yok ki. Nereden bileyim? Bakmadım bile. Umurumda da değil bu arada. Ben 15 paket açabiliyor muyum şu an? Bütün görevler tamamlanmış durumda mı şu anda abi? Evet, maalesef bütün görevler tamamlanmış durumda. Ve UEFA Avrupa Ligi de eğer bugün gidiyorsa ben cevherleri, FIFA Points'leri falan yani Avrupa Ligi'ne mi yatırsam diyorum şu anda. Yani gerçekten hiç beklemiyordum ama geldi. 10 puan mı veriyor bu? 10 puan veriyor. 6 tane alsan Yani arkadaşlar şimdi 4 tane böyle alıp da 2 tane de böyle alsan Hacı'yı alıyorsun. Hacı için değer mi? Değebilir. Kaç coins ediyor ona da bir bakalım. Ben bakacağım duruma göre arkadaşlar. Belki Hacı'yı alabilirim ama değeri bayağı bir düşmüş Hacı'nın. Yani duruma göre bakarız arkadaşlar ama almam da zor biraz sanki ya. Çünkü hani çok fazla şey harcatıyor. Pazardan da alınabilen bir oyuncu olduğu için hani normal olsa, ikon olsa süper güç yapacağız. O zaman lazım olacak. O zaman alırım ama şu an çok zor görünüyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Hacı almak mantıklı gelirse alırım. Zaten pazardan da alabiliyoruz. En kötü 103 milyon var yani, 6 milyonluk adamı alırız. Sıkıntı olmaz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hepinize öpücükler. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.